Merhaba. Herkes hoş geldi. Sesim yayına geliyor mu acaba? Aşağıya yazabilirseniz çok sevinirim. Umut merhaba. Sesim geliyor mu yayına? Teşekkürler Yağmur. Ee, hemen konuğum. Hocam merhaba.
Merhaba sevgili hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gayet iyi.
Süper görünüyorsunuz hocam.
Teşekkürler.
Ee, hocamızın da sesi net geliyor değil mi yayına arkadaşlar? Eğer arada bir sıkıntı olursa lütfen bize oradan yazıyla bildirin. Ee, evet, herkese merhaba. İstanbul Kültür Üniversitesi Farkındaysan Kulübü bu e, Covid on dokuz sonrasında e, işte böyle dijital online e, kulüp etkinlikleri düzenlemeye başladı ve Farkındaysan Kulübü de toplumsal farkındalıkları ele alan e, bir öğrenci kulübü. E, bizim e, bugün e, dördüncü konumuz Covid on dokuz sonrası e-learning ve özel gereksinimli bireyler için e-learning'in ne kadar uygun olup olmadığını e, akademisyen, yazar Hakan Türkkuşu ile konuşacağız. E, hocam yeniden merhaba. Konuğumuzla ilgili e, kısaca bir bilgi vermek isterim. E, hocam bir yanlışım olursa lütfen siz beni düzeltin.
Tabii. Estağfurullah, ne demek? Siz ne söylerseniz odur hocam.
E, İstanbul...
Moderatör sizsiniz. Biz ona uyarız tabii ki.
<laughs> Teşekkür ediyorum. E, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler mezunu. E, ardından gazetecilik geçmişi var. E, Milliyet Gazetesi'nde muhabirlik ve editörlük, kitap çevirileri yapıyor. E, kitaplardan hatta e, Lady Di'nin hayatının anlatımı, işte Cem Sultan olayı gibi siyasi tarih incelemeleri ve ansiklopediler var. E, pek çok çevirisi var. iki yüz yayın üzerinde Türkçe'ye çeviri kitapları bulunuyor. E, kendi kişisel yazdığı kitapları var. Markalar için etkinlik yönetimi ve medya çalışmaları yapıyor. Ve e, benim dönemim çok iyi bilirler ki Türkiye'deki ilk stadyum konseri Bryan Adams, bu, bu C V'de direkt çok dikkatimi çekmişti.
E, ardından roadshow'lar, e, yine G P iki Jason Tahincioğlu'nun E P R'larını, e, Rock'n'Coke, Barış Arak gibi pek çok ilke aslında imza atıyor hocamız. E, ben şimdi hocam direkt konuyu size bırakacağım bundan sonrasında. Arada aldığımız gelen sorular vardı. Onları size yönlendireceğim. Buyurunuz, hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk hocam. Ee, şahsınızda İstanbul Kültür Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. Çünkü önemli bir konuya zaman ayırdınız. Pek çok e, dönemde e, ihmal edilen ya da geri bıraktırılan bir konu bu. E, bugün sizlerle birlikte e, konuşacağımız e, özel gereksinimi olan bireyler çok farklı dönemlerde çok farklı tanımlar egemendi e, bu arkadaşlarımız için.
Hı hı.
Ama günümüzde kabul gören özel gereksinimi olan bireyler kavramı bence daha naif bir şey. Bir teşekkürüm de üniversiteden sonra bugün bu güzel havada üç günlük bir sokağa çıkma yasağı başlamadan önce e, telefonu, tableti ya da bilgisayarı başında bu sohbetimizi, bu paylaşımımıza dahil olan dostlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, buyurun.
Evet hocam, burada sözünüzü keseceğim ama bu hafta bizim öğrencilerimizin e, sınav haftası bu arada. E, biz yayını yirmi dört saat içerisinde e, Farkındaysan Kulübü'nde e, tutacağız. Daha sonrasında yayın kaydımızı da öğrencilerimize e, Kültür Noktası sanal ofislerle öğrencilerin e, sürekli izleyebileceği bir halde yayınlıyor.
Harika. Bunu sadece öğrencilere değil, belki e, yönetmelikler ve uygulama müsaitse dışarıdan da başka kimselere açılmasında fayda var. Çünkü herhangi bir konu değil konuşacağımız, önemli ve özel bir konu.
Hı hı.
E, ben bu noktada e, bir konunun altını çizmek istiyorum. Çünkü ilk bakışta genel algı e, bu arkadaşlarımızla ilgili özellikle de uzaktan eğitim konusu gündeme geldiğinde avantaj mıdır, değil midir, dezavantaj olduğu konusunda herkes hemfikir.
Hı hı.
Bu dezavantajın boyutları nerelere kadar varmaktadır e, soruları akla geliyor. En azından bu konuyu biz sizinle paylaştıktan sonra yakın çevremden e, mümkün müdür mertebesinde bile sorular geldi. Ben de her seferinde hiç tereddüt etmeden elbette mümkündür dedim.
Hı hı.
Hatta belki e, fırsat eşitliği açısından bakıldığında fiziksel ya da zihinsel engeli olan arkadaşlarla desteğe ya da özel gereksinimleri olan bireylerle daha sıradan ve sokakta görmeye alıştığımız bireyler hiç bu kadar birbirlerine yakınlaşmamışlar. O açıdan baktığımızda uzaktan eğitim bir anlamda farklı yapılarda ve farklı becerilere sahip olan kişileri özellikle öğrenci ortak paydasında anca bu kadar yakınlaştırabilirdi. Çok ciddi bir eşitlenme söz konusu oldu.
Eşitlik dediğimizde, eğitim dediğimizde, öğrenci dediğimizde ya da genç diye e, bunu e, tarif ettiğimizde bu her şeyden önce Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri arasında çok önemli bir yer alan konu.
Hı hı.
E, dördüncü madde e, çok net olarak diyor ki eğitimdeki eşitlik ve kalite tartışılmaz diyor. Bunu ne yaparsanız yapın, herkese eğitim alma aşamasında, yaşında ve çağında olan ya da konumunda olan herkese bunu eşit olarak sunmanız ve yararlandırmanız gerekiyor diyor. Biz tabii Türkiye olarak baktığımızda çok e, şanslı ülkelerden bir tanesi değiliz. Şans mıdır, şanssızlık mıdır tartışılır. Ben basiretsiz olduğumuz kanısındayım.
Hı hı.
Çünkü biz hiçbir koşulda eğitim açısından bakıldığında gençlere eşit davranmıyoruz. Eşit fırsatlar vermiyoruz. Kaliteli eğitim konusunda biraz paraya endeksli bir sapma söz konusu. Ee, ama onun dışında Türkiye'nin e, bu konularda diğer ülkelerden çok daha hızlı ileri gitmesi gerekir gerçeği de önümüzde dururken bizim daha titiz davranmamız gerekiyor. Bugün e, değişen teknolojiler var. Birleşmiş Milletler'in bu konudaki çalışmasında çok ciddi yollamalar yapıyor. Sanki bugünün geleceğini bilmiş gibi.
Hı hı.
E, diyor ki en son ilerleme raporunda hızlı teknolojik değişiklikler, fırsatlar ve zorluklar ortaya çıkarmaktadır diyor. E, tek başına teknolojinin ilerlemesi bile normal eğitim alan, örgün eğitimdeki ya da uzaktan eğitimdeki gençler için sorun yaratırken tabii ki özel gereksinimi olanlar için bu sorun daha fazla olma ihtimalini taşıyor. Ancak bu arkadaşlarımızın sorunlarla dolu, bildiğimiz bilmediğimiz, yaşadığımız yaşamadığımız ama bir biçimde dokunduğumuz zorluklarla dolu hayatlarında, günlük yaşamlarında problem çözmeye o kadar alışıklar ki başkaları için problem gibi gözüken tablolar bu arkadaşlarımız için problem olmaktan çıkmış günlük sıradan olaylar haline gelmiş vaziyette. Bu noktada tabii Türkiye'de e, ilk büyük e, övgüyü hak eden üniversiteler oluyor. Sizinki de dahil olmak üzere. İstanbul Kültür Üniversitesi'nin dışında bilebildiğim kadarıyla vakıf üniversitelerinin tamamına yakınında, devlet üniversitelerinin de büyük bölümünde işlerlik seviyeleri tabii ki ayrıca tartışılır ama e, bu tür özel ihtiyaçları olan tekerlekli sandalyeden tutun e, zihinsel e, sorunları ya da sağlık meseleleri olan bireylere varıncaya kadar elden gelen yapılıyor.
Hı hı.
Bir de memleketin gerçekleri var. Yani sihirli değnekle dokunabilecek hali yok doğal olarak e, yöneticilerin.
Hı hı.
Burada Benim e, bu konuyla ilgili e, çalışmalarımı yaparken rastladığım çok güzel bir e, kavram var. Do it.
Hı hı.
Yap onu diye tercüme edebileceğimiz bir şey.
Evet. Hı hı.
Bu Washington Üniversitesi'nin uzaktan eğitim programında özellikle engelli öğrencilere yönelik olarak tasarladığı bir programın kısa adı. E, kolaylıkla telaffuz edilebilsin, kolaylıkla paylaşılabilsin. Bir de İngilizceye öykünülerek do it lafıyla e, söylenen laf da e, projenin içeriğini doldursun diyor. Disabilities diyor, opportunities diyor, internet working diyor ve technology diyor.
Hı hı.
Yani o kadar güzel birleştirmiş ki tabloyu, e, bugünü görmeden Washington Üniversitesi de bu anlamda bakıldığında çok ciddi bir ön hazırlık yapmış.
Hı
Deniliyor ki e, bu hiç beklenmiyordu. Bu hiç beklenmeyen şey bütün dünyayı allak bullak etti. Hayır efendim, öyle değil.
hı.
Bugün üniversitelerin birçoğu karşılarına çıkabilecek meselelerle ilgili o insan mozaiğini bir arada bulundurdukları, barındırdıkları için birçok konuyla ilgili hazırlıklarını yapmış.
Hı
Burada iki tane faktör var. Bir, oradaki öğrencinin çeşitliliği. Biz genelde tırpanlayalım, hepsini aynı kalıplara koyalım. Hepsi aynı renk tişört giysin, aynı renk ceket giysin, kravatı, yakası, paçası bir tarafta olsun diye bir format yapmaya çalışıyoruz. Ülke geneli için söylüyorum. Üniversitelerde bu e, kafa yok. Üniversiteler daha rahat ve serbestliğe izin veren yapılarda o çeşitlilik tabii işi güzelleştiriyor, ufku genişletiyor. İkincisi, e, üniversitelerde bu konularda karar verecek kimselerin ülke ortalamasını göz önünde bulundurduğumuzda aydın kimseler ve ileri görüşlü kimseler olması tabii çok ciddi bir belirleyici oluyor. Bu açıdan bakıldığında bu e, bütün dünyayı hırpalayan salgın sebebiyle aklınıza gelebilecek bütün sektörlerde, finanstan hizmete varıncaya kadar, aklınıza ne geliyorsa, otomotiv üret, şey, otomobil üretmekten inşaat yapmaya varıncaya kadar her sektör tepetaklak oldu.
hı.
Sarsılmayan ne var bir tek? Ben söyleyeyim, eleği salladığımızda kalburun üstünde duran bir tek eğitim kurumları var. Eğitim kurumları kabaca bir hafta bocaladıktan sonra o da yapılan resmi açıklamaların gecikmesinden bahse girelim, bütün rektör hocalarım, bütün üniversite senatoları, bütün bölüm başkanları eğer on birinde ya da on ikisinde e, böyle bir vahim tabloya girdik, ertesi gün arkadaşlar eğitime devam edin, aman aksatmayın denseydi bir haftalık bir sekme değil, birkaç saatlik sekmelerle bütün üniversiteler devreye girebilecekti.
Hı. Evet.
Dolayısıyla burada dünyadaki duruşumuz itibariyle, e, meselelere bakışımız itibariyle bir, bilim insanlarına hürmet etmemiz gerekiyor her şeyden önce. İkincisi de çeşitliliği korumamız gerekiyor.
Bu çeşitlilik sayesinde her çeşit ihtiyacı olan insanın bir arada yaşayabileceği kampüsler tasarlanıyor. Keşke kampüsler gibi dünyayı da baştan aşağı tasarlasak, siyasileri kenara koysak da e, akademik perspektifle bakan kimseleri de yönetimde söz sahibi kılabilsek.
Hı hı.
E, burada önemli sıkıntılardan bir tanesi e, özel gereksinimi olan bireylerle özel gereksinimi olmayan bireylerin e, fiziki ya da zihni sağlığı yerinde olanlarla bu konuda sorunları olanların erişilebilirlik meselesi. Az önce demiştim ki bu konuşmama başlarken bu arkadaşlar belki hayatlarında hiç olmadıkları kadar aynı seviyede buluşmuş vaziyetteler. Eşitlik anca bu kadar denklenebilirdi dedim. Bugün üniversitelerde kabasına baktığımız zaman çok ciddi sayılarda öğrencimiz var ülke nüfusuyla karşılaştırıldığında.